Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 20 Mart Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Durun, ileri almayın. Önemli duyurularım var şimdi burada, tam da burada. Bu video sizlere ulaştığı zaman bu videoyu hala izlemekte geç kalmış sayılmayacaksınız. Şurada önerilenlere yönetmenim çıkarır. Sevgili Ahmet Hoca ile birlikte Toto videosundan tanıyorsunuz artık kendisini, bir fenomen haline geldi. İddaa tahminlerini de veriyoruz. Cuma, cumartesi, pazar karışık. Hem onun hem benim ideal oranlardan oluşan ideal kuponlarımız, hem de biraz daha yüksek oranlı, benim kitabı biraz uçuk oranlı, fantezi tadında sistem kuponlarımızı paylaştığımız videomuz şuradan izleyebilirsiniz. Kanalımızda da bulabilirsiniz. Öncelikle onu duyuralım. Onun dışında pazar akşamı derbide, bunu pazar günü videosunda da duyurabilirim de burada da duyurayım. Pazar akşamı derbide canlı yayında olacağız. Sevgili Derman Bulut, sevgili Ahmet Hoca, sevgili Serdar Göktaş, Beşiktaşlısı, Fenerbahçelisi, objektif olanı işte ben, sevgili Atilla Arda Bora, Atisix TV'den hepimizin katıldığı bir canlı yayında 18.30'da canlı yayına gireceğiz. Maç öncesi yorumlarımızı yapacağız ve canlı canlı maçları birlikte izleyeceğiz, eğleneceğiz. Canlıdan da bahis alacağız ve maç sonrası da yine yorumlarımızı yapacağız. Yaklaşık 3 saat kadar sizlerle canlı yayında olacağız. Onu da kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız canlı yayına girdiğimizde sizlere bildirim gelir.
Yani
Onu da söyleyelim. Katıl butonundan destek verirseniz de ayrıca kanalımıza destek vermiş olursunuz. Teşekkür ederiz diyelim. Onun dışında durun şimdi ileri almayın. Hafta içinde Şampiyonlar Ligi canlı yayını yapmıştık. Salı ve çarşamba günleri biliyorsunuz. <clears throat> Çarşamba biraz daha az kazandık da salı günü güzel kazandık ama bir de hediye yarışmamız vardı biliyorsunuz. Bayern Münih, yani bir önceki mücadelede skor tahmini şey olmamıştı, tutturan olmamıştı herhalde. Çarşambaya ertelemiştik. Bayern Münih Lazio maçının skorunu doğru bilenlere chatten biz yayından sonra baktık. İki kişi doğru bilmiş. Sevgili Mehmet İnce Bayern Münih 2 Lazio 1 diye doğru tahmin etmiş. Bir de onun dışında İbrahim Baş var, yine skoru tahmin eden sevgili dostumuz. Bu videonun altına papara numaralarını yazarlarsa kendilerine 25'er lira hediyemizi göndereceğiz. Onu şimdiden duyuralım. Onun dışında
yani canlı yayın izlemeyenler böyle hediyelerini çözüyor.
tabii canlı yayını izlemeyenler, bir de canlıda kazandıklarımızı saymıyorum bile. İlk yarı gollerden, ikinci yarı gollerden, o sırada oynanan başka maçlardan falan oldukça güzel kazançlar sağladık. Yine Derman'ın 7-8 tane tercihi geldi. Basketbol da verdi yine, NBA olsun, Euroleague olsun, ne varsa işte ben bilmiyorum. Ben de canlıda izlediğimiz maçlarda veriyorum. Mesela ya bu tek maçları ben paylaşamıyorum. Instagram'dan da yine bizleri takip edin duyuru ve bildirimler için, ama zamanım olmadığı için böyle mesela tek maçtan Yeovil Bromley maçını 0-2 çifte şans vermişti o anki skora göre. 2 oranı vardı. Onu bildi sevgili Derman. Yine Mansfield Carlisle mücadelesinde 0-2 çifte şansını 1.75 orandan verdi. Brindisi Tofaş mücadelesi vardı mesela basketbol. Maç sonu 1'i verdi 1.65 orandan. Pescara Ascoli maçında Ascoli'nin yenilmeyeceğini söyledi 0-2 çifte şans 1.83'ten. Tabii o anki skorlara göre oranlar bu kadar yüksek. Bir de mesela Mons vardı. Brussels Baskets. Ben bilmiyorum tabii bu basketbol maçı. Maç sonu 2 demişti 5.25 orandan. Pardon 2.25 orandan. Bunlar hep tek maç değerlendirilebilecek güzel maçlar.
Onun dışında tabii kendi tercihlerimiz de geldi. İlk yarı golleri aldık falan falan. Oldukça güzel canlı yayınlar geçirdik. Bir dahaki Şampiyonlar Ligi yarı final mücadelelerinde falan yine canlı yayınlara katılırsanız sizler de kazanç sağlamaya çalışırız birlikte diyelim. Çarşamba Perşembe günümüz nasıl geçti hemen kısaca ona bakalım. Bu arada kuponlarımızı takip etmek için iddaabilir uygulamamızı hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirebilirsiniz. Yine tanıtım videosunu izleyin öncelikle şuradan. Önemli bilgiler var. Oraya tabii zengin olmaya gelmeyin. Sadece kupon şansımıza ortak oluyorsunuz. Bazen tutturuyoruz, bazen tutturamıyoruz ama kuponların altında yazan o notlara dikkate aldığınız zaman azar azar oranlarda ama sık sık kazanabiliyorsunuz. Bunu özellikle söyleyeyim. <clears throat> Oradan da kuponlarımızı takip edebilirsiniz. Sevgili Derman Bulut, Serdar Göktaş ve benim kuponlarımı diyelim. Bir sonraki Toto videomuzu da yine Ahmet Hoca ile Derman Hoca ile Salı günü akşam sizlerin talebinin üzerine yine daha önce de yapmıştık bir kere. Yine canlı yayında yapmayı düşünüyoruz. Çarşamba günümüz oldukça güzel geçmişti. Torino Sassuolo maçında karşılıklı gol var 1.48'den güzel gelmişti. Fürth maçında maç sonu 2'yi önermiştik. 1.90 orandan tek başına alabilirsiniz demiştik. Güvenmeyenler 2-3 gol 1.67'den o da güzel geldi. Antalya Alanya maçında ilk yarı 1.5 altımız yine ideal tercihten 1.30'dan geldi ve 2-3 gol aralığında biter demiştik 1.70'ten. O da güzel geldi. Münih Lazio maçına en ideali 2.5 üstü, 3.5 üstü de gider dedik. 1.67'den o gelmedi ama 2.5 üstümüz geldi sadece. Chelsea Atletico Madrid maçında yine tam isabet sağladık. Hem ilk yarı 1.5 alttan 1.22 düşük orandan ama hem de 2.5 altını 1.48 orandan gayet güzel aldık. UEFA Avrupa Ligi'ne baktığımızda Granada maçında 3.5 alt ideal tercihimiz demiştik. 1.25'ten düşük ama kupon yükseltmek için, oran yükseltmek için denenebilir demiştik. 0-2 çifte şansımız gelmedi. Arsenal Olympiakos maçında 2.5 üst yorumlamıştık. Aslında yorumumuz yanlış değil. Gayet güzel goller kaçtı. Oldukça bol pozisyonlu oldu ama tek golde kaldı. O gelmedi. Shakhtar Roma maçında tek tercih yine karşılıklı gol var. 1.48'den başarılı oldu. Dinamo Zagreb Tottenham maçını izlemeyenler lütfen özetini izlesin. Dinamo Zagreb'de Orşin miydi neydi çocuğun adı hatırlamıyorum. 28 yaşındaki futbolcu hem güzel bir hat-trick yaptı hem birbirinden güzel gollere imza attı. Tottenham elendi ama 2-3 golümüz geldi. 1.72 gibi güzel bir orandan, yüksek orandan. Onun dışında Milan Manchester maçına karşılıklı gol var bekledik. Gelmedi. 1-0'da kaldı. Villarreal maçında 2-3 gol olur. Maç sonu 1 olur dedik. 2-0 bir beklentimiz vardı. Yine cuk oturdu. Hem maç sonu birimiz 1.40 orandan hem 2-3 gol 1.70 orandan gelmiş oldu. Rangers tabii bizleri yanılttı. Orada da Slavia Prag sürpriziyle karşılaştık ama gördükleri kırmızı kart, ardından bir daha kırmızı kart, bunların etkisi oldu ama yine yüksek orandan 2-3 gol denemesi yapanlar 1.70 orandan yine başarılı oldular. Young Boys maçı da korktuğum gibi oldu. 2-0'da kalırsa diye korkuyordum. Ne üstümüz ne varımız gelmedi ama genel anlamda tekli veya ikili alırsanız 4-5 kupon yapsanız en az 3 tanesi gelirdi zaten ki o şekilde aldım ben. O yüzden ufak ufak da olsa azar azar da olsa kazanmış olduk. Şimdi milli araya gireceğiz bu haftadan sonra. Cumartesi günü çok güzel maçlar yok. Çok da güvenilir maçlar yok. 6 tane maç önereceğim. 3 tanesini idealde kullanabilirsiniz. Diğer 3 tanesini alternatifte yüksek oranlı deneyebilirsiniz. Pazar gününe daha çok maç var. Pazartesi videomuz olmayacak bu arada. Pazartesi günü çok fazla maç yok çünkü. Yine haftaya Milli arada yine bir şeyler yapmaya çalışacağız. İlk maçımıza geçelim hemen. Köln mücadelesi. Köln Borussia Dortmund mücadelesi. Şimdi ilk yarıda oynanan mücadelede biliyorsunuz Köln sürpriz yapmıştı. Dortmund'a kendi evinde 2-1 yenmişti. Tamam, şu aralar pek iyi bir gidişatı yok. Düşme hattının hemen üstünde ama acil puanlara ihtiyacı var. Onlar da yenildiği maçlarda bile gol atabiliyorlar ki Bayern Münih'ten 5 yerken bile bir gol atmışlardı biliyorsunuz. Borussia Dortmund'un ileri ucuna ne kadar güvensek de defansta hala sorunlar yaşadığını görebiliyoruz ve eksikleri de var. Mesela Axel Witsel'in sakatlığı devam ediyor. Guerrero yine defansta sakatlığı devam eden oyuncu ve Jadon Sancho ileri uçtaki oyunculardan yararlanamayacak. Bu da sakat. Köln takımına baktığımızda defansta bir cezalı bir de sakatı var. Onlar da önemli. Burada tabii ki Dortmund'a yakın bir mücadele ama ben 2.5 üstü deneyeceğim. Böyle 1-2, 1-3'lük bir Dortmund galibiyeti çıkabilir. O yüzden sadece 1.42 gibi güzel bir orandan 2.5 üstü önereceğim sizlere. İsteyenler, yüksek orana gitmek isteyenler ve Dortmund'a güvenenler maç sonu 2 ile beraber 2.5 üstü alabilirler. Yine kendileri bilirler ama ben sadece 2.5 üstü alacağım. Cumartesi gününden seçtiğim ilk maç buydu. Bu arada burada değinmediğim maçlara da cumartesi günü yine Cuma gecesinden yüklenir. İddaabilir.com yine altta bantta yazıyor. Web sitemizden de diğer maçlarla ilgili düşüncelerimi, tercihlerimi görebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Orada bir 10-12 maç, 14 maç olabilir yani. İstatistiksel verilere göre çıkarıyorum. Yine kendi yorumlarımı da katıyorum tabii. Oradan da cımbızla seçebilirsiniz aralardan 2 maç, 3 maç diyelim. Almanya'da Eintracht Frankfurt Union Berlin mücadelesi var. Bu maça güvenmeye çalıştım. Güvenmek istedim. Güvenmek istiyorum daha doğrusu. Eintracht Frankfurt kötü gidiyor ama hani galibiyet alamıyor 3 haftadır ama Leipzig mücadelesine karşılıklı gol varımızı gayet güzel getirmişlerdi ve oyunlarını beğendiğimi her zaman söylüyorum. Ondan önce de Stuttgart'la berabere kaldılar. Werder Bremen'e yenilmişlerdi. Bir düşüş içindeler ama Union Berlin'de 7. sırada ve ilk 5'i Avrupa potasını kovalıyor. Onlar da en son Köln'ü yenerek kendilerine gelmişlerdi. Onlarda da baktığımız zaman ileri uçta tehlikeli oyuncular var. Başta Max Kruse iyileştikten sonra tabii daha faydalı olmaya başladı. Ama onun dışında baktığımızda forvetlerinde ve defanslarında birer sakatı var Union Berlin'in. Eintracht Frankfurt'a baktığımızda onların da defansında ve orta sahasında iki sakatı bir cezalısı bulunuyor. Bu anlamda ben Frankfurt'un maçı zor da olsa kazanabileceğini düşünüyorum. Fakat isteyenler, güvenmeyenler maçın 2-3 gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Yani ya 2-0 Frankfurt yener ya da 2-1 yine Frankfurt yener ya da sürpriz çıksa da 1-1 ile çıkar diye düşündüğüm için güvenmeyen 2-3 gole gidebilir 1.72 oranla. Ben kolay kolay maç sonu vermem ama oranı da tatmin edici bulduğum için Frankfurt'un da daha çok zorlu maçlardan çıktıktan sonra daha çok galibiyete ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için 1.65'ten bir kuponumda en azından maç sonu bir riskine gireceğim ama ilk ideal kuponunuza bunu önermeyeceğim. Şimdi nasıl kuponlaştırabileceğimizi de söyleyeceğim. Orada göreceksiniz. Üçüncü maçımız Celta Vigo Real Madrid mücadelesi. Evet, zor bir maç. Real Madrid Avrupa'dan döndü. Moralli bir şekilde Atalanta'yı 3-1 yenmişlerdi biliyorsunuz. Celta Vigo'da Zaman zaman rakiplerine zorluk çıkarabilen bir ekip. Onlar da Bilbao ile berabere kalmışlardı son maçlarında. Real Madrid bu deplasmanda evet zorlanabilir. Sakatlarının çoğu döndü ama Carvajal hala sakat. Eden Hazard zaten uzun süreli sakattı. Onun dışında Celta Vigo'da kalecileri sakat Blanco ve Emre Mor şüpheli görünüyor ama Real Madrid'in son zamanlarda çok gollü maçlar oynamadığını da görüyoruz. Hani defans anlamında biraz daha iyi olduklarını görüyoruz Chelsea gibi. Bu anlamda maçın ben tipik bir 2-3 gol mücadelesi olduğunu düşünüyorum. Ya 1-1'le sürpriz çıkar ya Real Madrid yenerse 2-0 2-1 yenebilir. Böyle 4-5 gollere çıkacağını sanmıyorum. Benimle aynı fikirdeyseniz alternatif yüksek oranlı ideal kuponunuzda 1.75 orandan 2-3 golü deneyebilirsiniz efendim diyelim. Onun dışında dördüncü maçımız yine Fortuna Sittard Utrecht mücadelesi. Yine peşlerinden gidelim. Sittard takımı biliyorsunuz Acun Ilıcalı'nın takımı. Hatta bir ara Okan Buruk'u getirecekleri falan söyleniyordu takımın başına. Belki önümüzdeki sezon için düşünülebilir ama şu anda ne düşme korkusu var ne de yukarıya yetişme aslında hala var yani. Bir üst üste galibiyetler alırsa hala olabilir. Utrecht de 7. sırada, onlar da Avrupa'yı kovalıyorlar ama dengesiz bir yapıları var. Bir galibiyet bir mağlubiyet şeklinde ama gol yollarında sıkıntı yaşamayan bir ekip onlar da. Fortuna Sittard da zaten açık oynayan, gol yollarında etkili, zaman zaman defansta açıklar da veren bir takım. Utrecht de bunu değerlendirebilir tabii ki. Sittard takımımız tam kadro görünürken Utrecht defansta bir tane sakatlığı bulunuyor. Maçın her ne kadar favorisi Utrecht olsa ben Fortuna Sittard'ın da golleriyle maçın üste taşınacağını düşünüyorum. 2.5 üst öneriyorum. 1.40 orandan ideal kuponlar için ama isteyenler karşılıklı gol varı da alabilir. 1.50 gibi güzel bir oranı var. Gollü olmasını beklediğim maçlardan biri. Şimdi bunu kuponlaştıracağız zaten. Beşinci maçımıza gelelim. Bu da yine bol gol beklediğim, şöyle bültende aradığım maçlardan biri, neden olmasın dediğim. Çünkü Lask takımı kendi evinde Salzburg'u ağırlıyor. Salzburg Avusturya'da lider. Zaten hep maçlarını izliyorsanız görüyorsanız ileri uçta oldukça etkili, yine bol gollü maçlar çıkaran bir ekip. Lask Linz de yine ileri uçta hareketli bir ekip. Yani gol yollarında onlar da etkili. Gollere katkıda bulunabilirler. Ev sahibinde orta sahada bir sakatlık ve ileri uçta bir tane sakatlıkları var. Maç evet Salzburg takımına yakın görünebilir. Oranı yüksek, isteyen değerlendirebilir ama ben 2.5 üste gideceğim yine. 2-1, 2-2, 3-1 civarında böyle bol gollü bir maç bekliyorum. Erken ilk yarıda gelecek golle maç alev alacaktır. İnşallah öyle olur diyelim. Onun dışında derbi özel yayınımız olacak arkadaşlar. Cumartesi günü yayınlanacak videomuz. Sevgili Ahmet Hoca, Derman Hoca ve ben maçla ilgili yine ideal tercihlerimizi ve yüksek oran tercihlerimizi sizlere önereceğiz. Derbi özel videomuzu da pazar videomda değinmeyeceğim. Yani ayrı bir video çekeceğiz. Bir 10-15 dakikalık, onun da duyurusunu yapmış olayım şimdiden. Onu da kanalımızda bulursunuz. O yüzden abone olup aşağıdan zil işaretine basıp da bildirimlerinizi de açabilirsiniz diyelim. Son olarak ikinci alternatif kuponlarda değerlendirilebilecek Trabzonspor Ankaragücü mücadelesi var.
Trabzonspor geçen hafta zaten puan alamamıştı. Erzurumspor'u yenememişti. Çok da pozisyon vermişti. Son dakikalarda maç gitti geldi ama 0-0'da kaldı. Ondan önce Alanya'ya yenilmişlerdi biliyorsunuz. Ankaragücü de çıkışta olan bir takım. Galatasaray'ı yendikten sonra Karagümrük ve Göztepe'yi de yendiler. Ben beğeniyorum Ankaragücü'nün çıkışını Hikmet Karaman'la birlikte ve oynadığı oyunu, cesur oyunu en azından, ama biraz frene basabilirler. Deplasmanlarda en azından hani hedef maçları bu olmayabilir 3 puan için ama en azından 1 puana razı gelmek için oynayabilirler. Kitsu'yu defansta cezalı oynamayacak Ankaragücü'nde ve Atakan Çankaya yine defansta sakat olan isimlerden biri. Trabzonspor'da da kim var? Tromsen ve Abdülkadir Ömür dışında sakatlık görünmüyor. Trabzonspor'un mutlaka kazanması gereken bir mücadele ama Ankaragücü zorlayacaktır. Kazansa bile hani çok fazla gol olacağını sanmıyorum. 2-0'da kalabilir. Bir gol yiyebilir, 2-1'de kalabilir ya da 1-1'le bir sürpriz çıkabilir. O yüzden 4-5 gollere çıkacağını düşünmediğim için Ankaragücü de biraz bekleyecektir. O yüzden 2-3 gol benim için bu maç için daha doğrusu çok ideal bir maç olacaktır benim için. Şimdi bu 6 maçı şöyle kuponlaştırabiliriz diye düşündüm ben. Hani Borussia Dortmund'un 2.5 üstünü alırız 1.42'den. Onun yanında Fortuna Sittard Utrecht maçını 2.5 üstünü alırız 1.40'dan. Bir de Lask Salzburg maçını 2.5 üstünü alırız 1.40'dan. Ne yapıyor? 2.80 2.90 ideal bir kupon yapıyor. Onun dışında da Frankfurt'u 2-3 gol ya da maç sonu 1 size bırakıyorum 1.65'ten. Onun dışında Real Madrid maçını 2-3 gol 1.75'ten ve Trabzon maçını 2-3 gol alabiliriz 1.72'den. Bu da 4 küsur oran yapar zaten muhtemelen. Cumartesiyi bu şekilde de geçiştirebiliriz. Dediğim gibi çok güven veren maçlar yok. Avrupa dönüşleri var. Liglerin boyları kısalıyor. O yüzden çok fazla güvenip de çok fazla paranızı bu işlere bağlamayın arkadaşlar. Kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz kadar miktarlar basın. Yorumlara siz de güvendiğiniz maçları yazabilirsiniz ve beğeni desteklerinizi her zaman bekliyoruz efendim. Başka bir şey istemiyoruz sizden. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.